Herkese merhaba. Bu videoda 2021'in ilk çeyreğinde okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. 2021'in ilk çeyreği deyince de böyle ekonomi bilançosu gibi oldu ama yani Mart'ın sonuna kadar bu gösterdiğim kitapları okumayı planlıyorum. Genel anlamda zaten bu kitaplar aslında 2020'den kalan kitaplar. Yani çoğunu 2020 içerisinde okumayı planlıyordum. Fakat okuyamadım. O yüzden 2021'in ilk dönemine sarkan kitaplar. Şimdi şöyle yapayım. İlk olarak okuyacağım romanlardan bahsedeyim. 2021'in ilk kitabı Tolstoy'un Anna Karenina'sı olacak. Anna Karenina'yı en son lise 1'de okudum ve çok daha kısa bir halini okumuştum. O yüzden uzun süredir zaten tam metnini okumayı planlıyorum. Böyle poşetini çıkarmadığım, okunacağı zaman bekleyen bir Can Yayınlarından çıkan Anna Karenina var. Çevirisini de Uğur Büke yapmış. Kitabın çevirisiyle ilgili çok böyle olumsuz yorum görmedim. O yüzden hani bunu okuyacağım için içim rahat. Genelde ben bu yılın ilk kitabı olarak bir Orhan Pamuk romanı seçerdim. Geçen sene Karı okumuştum. Ama bu sene bir değişiklik yapmak istedim ve uzun süredir okumayı planladığım ve okumayı bekleyen bir kitap seçtim. O da Anna Karenina oldu. Ama yine Ocak ayı içerisinde bir Orhan Pamuk kitabı okumayı planlıyorum. O da sıradaki Orhan Pamuk kitabım İstanbul. İstanbul, Orhan Pamuk'un biraz daha kişisel yaşantısını anlattığı bir kitap ve benim sıradaki Orhan Pamuk kitabımdı. Zaten okumadığım çok az Pamuk romanı kaldı. O yüzden de biraz üzgünüm ama artık böyle yavaş yavaş külliyatı tamamlayıp bir yazarlar ve külliyatları serisine Orhan Pamuk videosu çekmek istiyorum. Diğer kitap Ayfer Tunç'un Bir Maniniz Yoksa Annemler Size Gelecek. Can Yayınlarından çıkan 70'li yıllarda hayatımız. Aslında Türkiye'nin 1970'lerinin o sosyolojisini anlatan bir kitap. Benim diğer okumak istediğim Ayfer Tunç kitabı Bir Deliler Evi'nin Yalan Yanlış Anlatılan Kısa Tarihiydi. O ve bu arasında gidip geldim. Ama bunu daha önce almıştım ve bayağıdır bekliyor okunmayı. Ve böyle bir kitap okumak da istiyorum açıkçası şu ara. O yüzden ilk 3 aylık periyoda bu kitabı aldım. Diğer kitabım yaklaşık 7-8 yıldır sürekli olarak bu seriyi okumak isteyip bir türlü almadım. Erteledim yani devamlı. Hem almayı hem okumayı. Bu yıl aldım ve artık 2021'de okuyacağım. Adalet Ağaoğlu'nun Dar Zamanlar Üçlemesi. Bu da ilk kitabı Ölmeye Yatmak. Bununla sonunda seriye başlıyorum. Diğer kitap Türk Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerine. Bir alışveriş videosu çektim aslında, orada daha kapsamlı anlattım ama Bu sene herhalde en fazla konuşulan kitaplardan biriydi bu. Yani Goodreads'e girdiğimde o kadar fazla kişinin yorumuyla karşılaşıyordum ki hep. Gerçekten merak ediyordum ama bir türlü böyle bu sene fazla da roman okumamamdan kaynaklı yeni bir roman keşfim de olmadı yani hani almamıştım. Ama 2021'de o dengeyi daha iyi kurmak istediğim için yeni çıkan romanlara ve eskiden okumayı bekleyen romanlara daha fazla yer vermek istiyorum. Bu da onlardan biri. Yeni tanışmak istediğim yazarlardan biri. Ben de Koşucular ve bu var. Yeni aldım ikisini de. Ama son kitabını da alıp okumak istiyorum. Evet, bunlar kurgu olarak okumak istediğim kitaplardı. Gelelim şimdi kurgu dışı kitaplara. İki tane şöyle genel sanat kitabımız var. Birincisi Sanatın Kısa Öyküsü. Hep kitaptan çıkan. Bunu Ocak ayı içerisinde okuyacağım. Bunu zaten bayağıdır okumayı planlıyorum. İçinde böyle birçok tablolar, ana akımlar, eserler, sanatçılarla ilgili bilgiler var. Böyle çok kapsamlı bir sanat kitabı okumadan önce böyle bir şey okumak istedim. Diğer kitabımız yine hep kitaptan çıkan Fotoğrafın Kısa Öyküsü. Bu da önemli eserlere, temalara ve tekniklere yönelik bir kitap. Bunun da içinde kuşe kağıt, çok güzel fotoğraflar var. İkisi de baskı olarak gerçekten güzel kitaplar. Böyle sanatla alakalı, yani görselliğin anlatıldığı kitaplarda bence görsellerin de iyi olması gerekiyor. Ve hep kitabın bu kitapları o açıdan başarılı. Diğer kitap Michel Ryan'ın Deki Sinema'dan çıkan Eleştiriye Giriş, Edebiyat, Sinema ve Kültür alanında. Bu kitaba şu aralar gerçekten ihtiyacım var. O yüzden Ocak ayının başlarında mutlaka alacağım bunu. Çünkü ödevler gereği çok fazla şu an film eleştirisi yazıyoruz. Ve artık hani bu tarz bir eleştiri nasıl yapılır, nasıl okunur, böyle bir kitap okumaya çok ihtiyaç duyduğum bir dönemdeyim. O yüzden bu kitabı da okuyacağım. Şimdi göstereceğim iki kitap ise sanırım <laughs> 2021'in ilk karantina başladığında tamam şu ikisi çok bekliyor artık bunları bir an önce okuyayım dediğim iki kitaptı. Ama okuyamadım, olmadım. Ve gerçekten ikisi de o kadar fazla aylık okuma listelerime girip çıktık. İşte bu ay okuyayım falan böyle devamlı bu haldeydim. Özellikle bu yani yaklaşık 2 yıldır sürekli olarak tamam artık okuyayım dediğim kitaplardan biri. O yüzden daha fazla ertelemeyeceğim. Anna Karenina ile birlikte başlamak istediğim kitaplardan biri. Yani Ocak ayında okumaya başlayacağım. Ve bu kitabı bir daha gösterdiğimde muhtemelen yorumunu paylaşıyor olacağım artık. Christopher Vogler'ın Okyanus'tan çıkan Yazarın Yolculuğu, Senaryo ve Öykü Yazımının Sırları. Bu meşhur kahramanın sonsuz yolculuğundan önce okuyabileceğiniz bir kitap. Daha giriş niteliğinde bir kitap. Bir şeyler yazmaya merak herkes için içeriği gerçekten dolu bir kitap. Hatta yazmaya değil, yani izlediğiniz şeylere ya da okuduğunuz şeyleri yorumlamak için de güzel bir kaynak.
Diğeri yine çok defa listeme girip çıkan, yanında bir sürü yer gezen, Kolektiften çıkan Eric Berkowitz'in Seks ve Ceza. Seks ve Ceza bu antik Mezopotamya'dan günümüze kadar bu seksin yargılanması, insanların bu konuda yaşadıkları, işte zina yapan kadınlara yapılanlar ya da işte Oscar Wilde'a yapılanlar ve birçok farklı konuda seksin yargılanmasıyla alakalı bölümler içeriyor. Çok seveceğime eminim bu kitabı. Ve son olarak da böyle biraz kapsamlı bir kitap. Sinemanın Temel Kavramları. Susan Hayward'ın Es Sinema Tekniğinden çıkan bir kitabı. Bu kitabı ben daha önce almıştım ve ara ara karıştırıyordum. Fakat şimdi bu dönem bir hocamız bu dönem bu kitabı okumamızı istiyor. O yüzden de Mart'a kadar bu kitabı bitirmiş olacağım. Biraz böyle sözlük tarzı, kavram kavram ilerleyen bir kitap. Ama anlattığı kavramı gerçekten güzel işleyen bir kitap. O yüzden merak ediyorum bu kitabı da. Evet, benim okuyacağım kitaplar bu şekilde. Bu kitapları Mart'ın sonuna kadar okumuş olmak istiyorum. Sizin de aralarından okumak istediğiniz ya da okuma listenizde olan kitaplar varsa lütfen aşağı bana yazın. Böyle hem o ay beraber okumuş oluruz onu. Hem de ben video çektiğimde yorumlarda o kitaplarla ilgili daha detaylı olarak konuşabiliriz. 2020 benim için biraz böyle okuma disiplinimi biraz kaybettiğim bir yıl oldu. Yani çok fazla şey oldu bu yıl. İşte bir yandan sınava hazırlandım, bir yandan bu pandemiyle baş etme sürecim vardı. Bir de genel olarak çok fazla kurgu dışı okudum. Hatta roman çok çok az okumuşum bu yıl. Ondan kaynaklı tabii okuma hızım bir roman okuduğum kadar hızlı olmuyor kurgu dışı okuduğumda. Ama 2021 için daha umutluyum. Biraz daha eski formuma dönmek istediğim bir yıl okuma açısından. Fiziksel olarak da gerçi iki açıdan da eski formuma dönmek istediğim bir yıl. Umarım bu videoyu severek izlemişsinizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi okumalar.